Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? Herkes iyi mi? Ne zamandır bir rehberlik açılımı yapmadım sizler için. O yüzden bugün rehberlik açılımı yapmak istiyorum. Şöyle, herkes içinde bulunduğu sürece genel olarak niyet edebilir. Yani içinde hangi bulunduğunuz durum neyse, belki bir sağlık, belki bir işte eğitim, belki ilişki, ben de ne çıkacağını bilmiyorum şu anda. Kolektife niyet edeceğim. Zamansız bir zamana niyet ediyorum bu açılımı yaparken. Görmeniz gerekeni görmenize, duymanız gerekeni duymanıza ve anlamanız gerekeni anlamanıza niyet ediyorum. Size uymayan durumları serbest bırakın gitsin. Çünkü bu kolektif bir açılımdır. Bunu da söyledikten sonra açılıma geçiyorum. Kendi içinizden niyet alıp içinizde bulunduğunuz sürece niyet edebilirsiniz. Ben o şekilde niyet alacağım. Yardımcı deste olarak sevdiğim Gül hocamın destesini kullanacağım. Nokta destesi. Alıyorum kenara şimdi. İki açılım, yani iki deste kullanacağım, pardon. Evet, zamansız bir zamana niyet ediyorum. Kim ne zaman izlerse o zaman uyumlansın. Kolektifte beni izleyen kim varsa şu an, yani hem takipçilerime niyetle hem de sonradan bu videoyla karşılaşacak olan izleyicilerime niyetle niyet alıyorum. Kolektifteki kişilerin içinde bulunduğu süreçlerle ilgili kolektifteki kişiler neyi fark etmeli, neyi bilmeliler? Hayatlarında içinde bulunduğu süreçlerle ilgili sistemden alması gereken mesaj nedir? Rehberlik nedir? Kolektifteki kişilerin içinde bulunduğu süreçlerle ilgili sistemden alması gereken mesaj nedir? Neyi fark etmeliler, neyi bilmeliler hayatlarıyla ilgili? Evet, olası yakın geçmiş kısmı ya da şu an yaşıyor da olabilirsiniz. Şu anki durum, içinde bulunduğumuz süreç ve olası bu olayın yakın gelecekteki etkileri neler olabilir? Bunun bir farkındalık açılımı olduğunu unutmayalım. <clears throat> Yani kesinlik değil, enerjiler değiştiğinde <clears throat> her zaman düşüncelerimiz değiştiğinde enerjilerimiz de değişir. Dolayısıyla buradaki okumalar bizim rehberlik almamız için, farkındalık geliştirmemiz için, belki daha doğru kararlar verebilmemiz için. Ben de bu sayfayı aslında bunun için açtım. Hani gelecek okumaları yapmak değil de amacım farkındalık kazandırmak, bize yol haritası, bir şeye içinde bulunduğumuz süreçlerle daha doğru adımlar atabilmek için.
Yana kart çektim. Bunları sonra yorumlayacağım. Evet, yardımcı olarak nokta destesini de hemen üzerine çekeceğim kartların. Evet, kolektifteki kişilerin içinde bulunduğu süreçlerle ilgili, kolektifteki kişiler içinde bulunduğu süreçlerle ilgili neyi fark etmeli, neyi bilmeli, sistemden hangi mesajı almalı? Hem beni dinleyen, yani hem şu anki takipçilerime gelsin hem de sonradan abone olacak ya da karşılaşacak olan diğer izleyicilerime niyetle yapıyorum bu okumayı. Kim ne zaman karşılaşırsa o zaman alması gereken mesajı alsın. Kolektifteki kişiler içinde bulunduğu süreçlerle ilgili neyi fark etmeli, neyi bilmeli? Sistemden alması gereken mesaj nedir? Evet, olası yakın geçmiş kısım için niyet aldım bu kısım, üst kısım. Şu anki durumunuz için, olası yakın gelecekteki etkiler için. Yani kesin gelecek demiyorum, bakın etkileri. Evet, şimdi bakalım herkes hazırsa kartlarımızı açalım. Bakalım kartlar ne diyor, ben de merak ediyorum. Bakın o kadar uyumlu geldi ki. Yol ayrımı ve kupa 8. Zaten nokta destesi ve yani açılımı yapanlar varsa uyumlu çalışır deste. Evet, bir kalp kırıklığı var burada da yorumlayacağım şimdi. Evet, şimdi yakın geçmiş durumundan başlıyorum. Şimdi yakın geçmişte aslında duygusal olarak size iyi gelen ya da bakın duygusal olarak bir yol ayrımına gitmişsiniz. Bu bir ilişki süreci olabilir, içinde durduğunuz belki bir iş durumu olabilir. Kupa sekizlisi kartıyla yol ayrımı, yani size iyi gelmeyen bir durumdan uzaklaşmaya niyet etmişsiniz aslında. Artık hani burada ben yapacağımı yaptım, bu durum bana beslemiyor, bana iyi gelmiyor. Nokta destesi de evet bir yol ayrımındasın diyor. Buradaki durumda senin yapman gereken şey yol ayrımı kartıyla birlikte Burada kalbinin sesini dinlemen gerekiyor. Gerçekten de burada iyi hissetmediğin noktada, evet, çünkü kalben burada iyi hissetmediğin bir durum yaşamışsın. Yani beni dinleyen takipçilerim, izleyicilerim, yakın zamanda duygusal anlamda emeklerinizin karşılığını alamadığınız ya da o durum artık bana kalben bana iyi gelmiyor, beni beslemiyor dediğiniz bir durum içerisinde olmuş olabilirsiniz. Burada kalbinizin sesini dinlemekte fayda var. Yakın geçmişte aynı zamanda bu durum devam ediyor ve bu durum sizin gerçekten kalben sizi yaralamış bir seçim aşamasındasınız. Aşıklar kartı her zaman bize hani aşktan bahsetmiyor. Hani aşıklar, aşık olduk falan olmuyor her zaman. Ama bizim tabii ki de duygusal durumlarımdan bahsediyor. Şöyle, bakın burada bir kırık kalp var. Burada geçmişte size iyi gelmeyen ya da yakın geçmişte, çok yakın geçmiş de olabilir bu. Herkes içinde bulunduğu duruma göre alabilir bunu. Şöyle şimdi yakın geçmişte duygularınıza, yani belki bir ilişki süreci içinde bulunduğunuz bu durum sizi kalben yaralamış. Yani burada artık şefkate ihtiyacınız var ve burada bir karar verme aşamasındasınız. Bakın burada hem yol ayrımı kartıyla gelmiş. Artık diyorsunuz ki kalbinizi acıtan bir durumdan, diyorsunuz ki bu benim kalbime, evet kalbinize iyi gelmemiş. Burada bir karar aşaması var. Hani bunu bırakmak mı? Ne yapmanız gerekiyor? Sonraki karta bakacağım. Burada duygusal anlamda sizi yoran, aslında duygusal anlamda çok da iyi gelmeyen, yakın geçmişte emek verdim ama ben bu durumlar bana artık iyi hissettirmiyor diyorsunuz. Burada kalbinizin sesini dinlemekte fayda var. Çünkü burada bir seçim aşaması söz konusu. Çünkü burada kırılmış, yara almış bir kalp var. Ve burada durup dinlenmeye ihtiyacınız var. Bu size daha sağlam temeller verecek diyor. Yani kendinizi içinde bulunduğunuz süreçte daha köklü bir duruma getirebilmek için durup dinlenmeniz gerekiyor. Yani burada daha sağlam, daha doğru, bakın 4 sayısı daha istikrarlı, daha doğru bir karar vermek için şu bunalımlı süreç, belki bu duygusal boşluktan çıkıp daha doğru kararlar verebilmek için bir durmak, bu olayı anlamak, bir sakinleşmek gerekiyor. Sistemin bize vermiş olduğu mesaj bu. Yakın geçmişte sizi mutlu etmeyen durumdan nasıl çıkacağım ben bu durumdan diyorsanız biraz geri çekilmek, o olayla iletişimi belki biraz kesmek, belki biraz bir durup dinlenmek sizi köklendireceğiniz bir duruma getirecek şeklinde gözüküyor. Evet, genel olarak merkezdeki enerjiye baktığımızda aslında kupa onlusu, duygu durumları, güzel hani tohumlar ektiğiniz bir süreç aslında içinde bulunduğunuz süreçler.
Bakın dışarıdan belki neşeli gibi gözüküyorsunuz. Şu içinde bulunduğunuz süreçlerde neşelisiniz ama ruhen de dengeyi sağlayamadığınız bir süreç gözüküyor. Her şey yolunda gibi davranıyor olabilirsiniz ama hala bu geçmişten getirdiğiniz durumlar ruhen bir dengesizliğe sebebiyet veriyor diyebilirim. Ancak burada ne yapmak lazım? Burada hemen bunun hani mutluluğunuzu gölgeleyen aslında gerçekten burada dört dörtlük bir tamamlanma yaşama durumu söz konusu. Ama burada sizi yoran bazı meseleler var. Bakın burada derin bir nefes alıyor. Çünkü burada artık sabrınızın zorlandığı bir durumla karşı karşıyasınız. Bu ailevi meseleler de olabilir. Burada bu yorgunluk, bu sorumluluklar size iyi gelmiyor. Yaşadığınız, geçmişte yaşadığınız bu duygusal kırılmalar. Diyor ki bir durup dinlen, bir bak bu ailevi meseleler ya da içinde bulunduğun, sen güzel düşünüyorsun, her şeyi belki güzel niyettesin. Ama buradaki sorumlulukların senin içinde bir çatışma yaratıyor, içsel bir çatışma yaratıyor. Nefesini daraltıyor, yorulduğun bir süreç içerisindesin. Dolayısıyla buradaki sorumlulukların neler? Bir gözden geçirmekte fayda var. Daha sorumluluklarımızı azaltabilir miyiz? Ya da neye sabrediyoruz? Hani bazen gerçekten neye sabrediyoruz diye de düşünebilirsiniz. Hani burada belki de sabretmemiz gereken bazen arkadaşlık ilişkileri olabilir, farklı durumlar söz konusu olur. Hani mutlu olacağım derken ben bu mutluluk için neye sabrediyorum? Bir bunu sorabilir misiniz kendinize? Çünkü hayatımızda hepimizin farklı farklı durumları oluyor. Dolayısıyla sabrettiğimiz şeye biraz dikkat etmekte de fayda var. Bazen insanlar karşı taraf sabrediyor diye burada sınırını bilmiyorlar. Ama kendi mutluluğunuz, kendi huzurunuz için, çünkü burada kırık bir kalp var ve bunun yorulduğu zaman burada aynı zamanda da yorulmuş gözüküyorsunuz. Dolayısıyla kendi buradaki bir mutluluk aslında mutluymuş gibi yapıp çok yoruluyor gözüküyorsunuz. Buna dikkat etmekte fayda var dedi kartlar. Şimdi burada yakın gelecek kısmında baktığımızda mantıklı bir karar. Bakın burada Tılsım Şövalyesi diyor ki irade alanında kal. Yani yakın geçmişte daha gözlemci ol, daha yavaş ve istikrarlı ilerle. Bakın burada belki de fevri davranışlardan uzak durmanızı da söylüyor olabilir. Yani şu an diyor ki içinde bulunduğun süreçlerle ilgili daha sağlam ilerleyebilmek için irade alanında kal. Yani şu an hangi yöndeysen o kararlı tavrını aslında sürdür diyor. Bu sana fayda getirecek.
Çünkü bakın bu iş meseleleri de olabilir. Maddi konulardan da bize bahsediyor. Varlık kartı, Tılsım Kralı burada maddi olarak işinin gücünün de yoluna gireceği bir süreç olabilir. Çünkü burada varlık, bakın bolluk, bereket kartı Tılsım Kralı ile birlikte geldi. Burada içinde bulunduğunuz şuradaki durumu korursanız bakın hemen böyle karşılık veriyor kartlar ve irade alanını koruduğunda, daha sağlam durduğunda buradaki önündeki engeller aşılıyor ve varlık ve hem maddi bir süreç içerisinde de rahatlama söz konusu oluyor. Ama burada diyor ki bakın bir şeyler Kılıç Kralı'yla ayna kartı birlikte geldi. Burada şundan uzak durmanızı tavsiye ediyor kartlar. Bir mantıkla, yani bir karar verirken, hükmederken hayatınızla ilgili yargılamaktan uzak dur diyor. Bakın burada ayna kartı kendinde olmayan bir şeyi başkasında göremezsin. Yani burada biraz yargılama açısından yargılıyor musunuz? Neleri yargılıyorsunuz? Burada birazcık dikkat etmekte fayda var. İçinde bulunduğunuz bu süreçlerle ilgili güzel düşünce tohumları ektiğinizde her şey yoluna girecek şeklinde gözüküyor. Bu dediğim kısımları da dikkate alırsanız belki sınır koymak, mutluyum derken kendini kandırmamak, nerede hata yapıyorum, nerede sınırlarımı korumuyorum diye bunları da bir gözden geçirmekte fayda var dedi. Son olarak bir mesaj daha çekebilirim sizin için. Elime şu an Rumi'den bir deste geldi. Hatta öyle niyet aldım. Aslında dedim ki karşıma en yakın hangi deste çıkarsa ondan bir mesaj çekeceğim dedim şu an içimden niyetle. Ve Rumi'nin kartı geldi. Demek ki sizin gönlünüzde bundan yana olabilir. Rumi biraz derin mesajlar veriyor ama bakalım ne söyleyecek, ben de merak ediyorum. Rumi'den bir kart çekeceğim. Hatta şöyle de diyebilir, şöyle de çekebilirim. 3 tane kart çekeceğim. Bu açılımı dinleyenler üçünden birini seçsin ve kendine bu mesajı alsın içinde bulunduğu süreçle ilgili. Evet, kolektifteki kişilerin içinde bulunduğu bu süreçle ilgili, yaşadığı durumlarla ilgili sistemden alması gereken mesaj nedir? Evet, şu biri seçenler için gelsin. 2'yi seçenler için, bir de 3'ü seçenler için gelsin. Odaklanıp birini seçelim. Yani hangisini kendinize yakın hissediyorsanız onu seçin. Buradaki enerji bu şekilde çalışır. Evet, birini seçelim. Ben de ona göre gördüğümü size aktarmaya çalışacağım.
Evet, çektiysek birinci kartı alıyorum. Evet, dinarların üçlüsü dedi. Yani dinarların tılsım üçlüsü. Tılsım üçlüsü bize tarottaki aslında değnek üçlüsünden bahseder. Diyor ki Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Burada aslında şunu söylüyor. Önünüz açık. Yani siz şu an içinde bulunduğunuz süreçlerle ilgili böyle çalışıp çabalarsanız, bir şeyler yaparsanız diyor ki önünüz açık. Burada bir hani uzaktan böyle bir şeye bakarsınız ya, onu elde edeceğim. Aslında o benim olacak, ben bunu biliyorum diyorsunuz ya, işte bu o enerji. Buradan siz çalışıp çabaladığınız bir meselede istediğinize ulaşacaksınız gözüküyor. Hatta şuradaki 3 kartı da yorumlayacağım demiştim. Deste altı kartlar bunlar. Siz hayatınızda aslında böyle bir akış içerisinde bir şeylerle ilgili çabalamışsınız ve bir karar aşamasındasınız zaten. Buradaki kart da dedi ki emek edersen, doğru bir şekilde ilerlersen önün açık diyor kısaca anlatmak istediğim. Şimdi 2'yi seçenler için gelsin. Çarkı felek dedi, yani kader çarkı. Şimdi burada bizim çok da irademiz dışında olan şeyler aslında. Kader çarkı ne demektir? Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol dedi. Yani burada kader, sistem sizin için çalışıyor aslında. Siz burada bir şey yapsanız da yapmasanız da sistem sizin için döndüğü için akışta olumlu olmaya sadece niyet etmeniz belki de akışı sağlayacak şeklinde gözüküyor. Hani çark, felek, kader çarkı aynı zamanda şans anlamında da kullanılır. Aslında şans, sistem sizden yana, merkez kartında baz alırsak burada. Evet, üçüncü kartımız yine tılsım beşlisi, dinarların beşlisi geldi. Şimdi buradaki enerji için, üçü seçenler için şöyle bir durum söz konusu olabilir. Diyorsunuzdur ki şu an içinde böyle ben kendimi bir çıkmazda hissediyorum, bir yokluk enerjisinde hissediyorum. Ama buradaki kart Rumi diyor ki yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Yani sen bunu yaşamasaydın belki de o hani elde edeceğin şeylerin kıymetini bilmeyecektin diyor. Yani burada senin yaşadığın bu sıkıntılı süreçler güzel günlerin için aslında, hani güzel günleri yaşadığında onların daha da çok kıymetini, değerini bileceğin günler olacak. Yani bu sıkıntılı süreçler seni aydınlığa da kavuşturmak için bir basamak sadece dedi. Evet, bugünkü enerjiler böyle. Umarım uyumlanmışsınızdır, umarım beğenmişsinizdir. Bu arada kanala destek olmanız benim için çok önemli. Henüz büyümekte, çok taze yeni bir kanal, Tarot Işığı kanalı. Benim açtığım bir kanal. Daha önce Instagram üzerinden videolar yayınlıyordum ama kısa videolar beni çok da böyle tatmin etmedi. Böyle daha çok uzun açılımları derinleştirebildiğim bir platform olsun istedim. O yüzden de YouTube'dan çekiyorum videolarımı. Böyle dediğim gibi kanala destek olmak için sadece bir emoji bile bırakmanız yoruma benim için çok değerli, çok kıymetli. Like atarsanız, beğeni yaparsanız mutlu olurum dediğim gibi. Bugünkü açılım böyleydi. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Farklı konularda açılım isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Ben okuyorum onları.
Her şey gönlünüzce olsun o zaman. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.